Aferin benim kızıma. Nasıl da usluydun bugün sen. Nasıl da yardım etti annesine. Ne kadar ki acaba burası?
Eve mi baktın kızım?
Ha, evet.
Aileye göre değil. İçerisi bakımsız. Bebeğin de var bak. Soğuk olur.
Anladım. Ee, şey biliyor musunuz peki? Hani ne kadar kirası?
üç yüz diyorlar. iki oda. Ama içerisi harap.
Sağ olun. Ucuzmuş kızım. Derya teyzen de gelse buraya. Ne güzel olur. Birlikte yaşar gideriz. Kırsak sarsak bir iki parça yeter. Ne yapalım? Başka çaremiz mi var? Ya başımızı sokacak bir evimiz olması lazım. O evde kalamayız.
Kübra senin ne işin var burada?
Yiğit.
Kübra lütfen çık hayatımdan. Ya bak tamam eve girmişsin. Sana bu kapıyı ben mi açtım ha? Bu senin için hiçbir şey mi ifade etmiyor?
Kübra'yı ben çağırdım. Bundan sonra burada bizimle yaşayacak. Bebek de bu evde doğacak. Babasının yerinde.
Bak Emir, kimse emrivakiyle benim hayatımı birini sokamaz, tamam mı? Yani çocuk benim olabilir ama ben babalık etmeyeceğim. O yüzden defol git Kübra.
Biz artık müsaadenizi isteyelim.
Hiç merak etmeyin Kürşat Bey. İlk celsede serbest kalmasını sağlayacağım kardeşinizin.
Dediğim gibi maddiyatı problem etme. Bol bol yemle gereken yerleri.
Gereken yapılacaktır her zamanki gibi.
Bilmem mi avukat? Her zaman derim bu işin piri sensin.
Estağfurullah. İyi günler. Yengeye saygılar.
Görüşmek üzere.
Senin neyin var Emir? Bir dövmediğin kaldı müvekkillerimi.
Ne yapsaydım Sarp Bey? Aferin kardeşiniz iyi ki karısını doğramış deyip bir de üzerine tebrik mi etseydim?
Gerekirse onu da yapacaksın. Bizim işimiz bu. Burada çarklar böyle dönüyor. Yarın öbür gün kardeşinin bulaştığı işlerden başına bir şey gelse bana ne mi diyeceksin?
Siz ne demeye çalışıyorsunuz Sarp Bey? Açık konuşun.
Gayet açık konuşuyorum. Piyasa küçük. Gördüğüm kadarıyla Yiğit de bayağı büyük oynuyor.
Anneciğim. Biliyorum. Senden bana kalan tek şey bu. Ama başka çarem yok. Çok özür dilerim anne. Ben kalamam bu evde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.